Merhaba arkadaşlar, F B Edit bin dokuz yüz yedi kanalına hoş geldiniz. Bugün
Bugün sizlerle birlikte paket alacağız. seksen beş artı paketten başlayalım. Ben de açayım ya.
beş milyon paramız var oğlum.
Hadi ya.
Çok zenginiz. Foden.
İngiltere. Can.
Bak tekte Foden dedim. Ülkeden anlarım.
Foden.
Ülkeden anlarım.
Foden geldi.
Ülkeden anlarım.
Bir Foden. Şimdi ben bir paket açacağım.
Teşekkürler.
Tabii sonraki paket geliyor.
Hiç kimse gelmemiş.
Ya ben de hep böyle geliyor ya. O F T M gelsin bari.
S T Onuachu.
Osimhen. Osimhen.
Oho, Onuachu gelseydi var ya.
Osimhen. Kaçlı? seksen beş.
Böyle yapar.
Kötü kötü. Gel hadi sen de biraz.
Oğlum seksen beşlerle devam ediyoruz ya. Yükselelim biraz. Bak Messi.
Biraz.
C F Messi. Messi C F oynar. Dybala. seksen yedi Dybala.
Dybala. Oo, Dybala geliyor.
Bak.
Yanında Pedri geliyor.
Silmeyi unutmayalım.
Evet, İsrail. Sonraki paket. Bana hep böyle geliyor ya.
Salah, Salah, Salah.
Sana gelsin ben.
Bana böyle geliyor diye Salah'a kötü diyor.
E ben böyle kart istemiyorum. Oo güzel geldi seksen dokuz.
Bu arada Liverpool'u görmüşler. Liverpool Premier Lig'de birinci oldu. Arsenal ve Manchester City maçı berabere bitti.
Kaç kaç?
Bilmiyorum.
iki iki. Ya da sıfır.
Bu tip ne lan?
Bu kim o?
Tanıdık biri gelsin bari.
O işte Ronaldo.
Ronaldo.
Kaleci.
Sağ. Ya Lopez.
Lopez.
Oğlum tüm kalecileri söyledim.
Evet Lopez. Lopez kaleci. Yanında.
Abi bak bu adam var ya. Her yerde görüyorum bunu.
Hep geliyor. Ben de.
Munoz. Arjantin Messi.
Arjantin, L B,
Tagliafico.
Sevilla, Acuna.
Oha. Acun, Acun abi.
Acun, Acuna'yı bilmem.
seksen altılık Aspas geldi yanında.
Bu arada Ali Aşkına yapalım.
İtalya Bonucci. Verratti.
Verratti. Verratti.
Zaten bu kartından belli Verratti oldu.
Yani.
seksen dokuzluk güzel bir kartı geldi.
Dur. Hepsi de sonra.
Leroy Fer var burada. İkon geliyor.
İko.
Ferdinand.
İngiliz.
Ferdinand.
Rooney. Rooney. Yok.
Abi. Rooney olabilir.
Rooney olabilir.
Ah be.
Yok bu kim o?
Lineker.
Lineker.
Oğlum bu Berat Ali Yılmaz'a benzemiyor mu arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Ben benzettim.
Vallahi benziyor ha. Ben bence de ben.
Kaleci yedek bırakır.
Arjantin. O adam gelecek yine.
Oo, bu adamı her yerde görüyorum ya.
Udinese.
doksan iki miydi?
Pepeira.
Pereira her yerde çıkıyorsun abicim. Payet.
Payet.
Saçlar çok güzel olmuş diyoruz. Geçiyoruz.
O şey de geldi.
Ah be abi ben bu karttan bu seksen beş doksan beşlik bu arada güzel oldu.
İngiltere. Walker. Walker. Walker geliyor.
Bu arada ben bunlardan Mbappe'si vardı bunun. Mbappe'si diyorum. Kante'si. seksen beş üzerinde bunun Kante kartını çıkartmıştım ben dediğim gibi.
Arkadaşlar.
Ben açtım.
Şimdi ben açıyorum.
Ben açtım.
Tots geldi Emre.
Arjantin geliyor. L B.
L B abi bu adam gelmişti. O gelmemişti.
Yok gelmedi.
Oğlum böyle logo mu olur?
Mesela bravo.
Bravo, bravo sana.
Bravo sana.
Gustavo geldi bu arada.
Gustavo yanında.
Bu arada ortalarda hep şey geliyor.
Evet. Bosna City. L B İspanya. Real Sociedad.
Ortaya bir Jaco isteriz. Ortaya Jaco isteriz abi.
Real Betis. Ne Real Sociedad? Real Betis.
Messi.
Messi.
Ya Dybala.
Dybala. Diyor Dybala.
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 Oha, iki tane kartı mı var?
<laughs> Dybala yani.
İki tane kartı geldi.
Yanında da Roman Sainz geldi.
Beşiktaş'ta oynadı. Uruguay.
Uruguay. C M.
Değil mi? Tanımıyorum ben Uruguay'dan.
Real Madrid Valverde.
Valverde. Tanımıyorum dedim.
<laughs>
Real Madrid'i görünce söyledim.
Valverde kaçlık var da seksen yedi.
seksen yedi Chase.
Şimdi Arnold gelsin.
England. R B B.
Arnold, Arnold. Yok Arnold değil.
Hasan Arnold.
Arnold değil. Bu kim lan?
Ama benziyor ha.
Spinch.
Şeye benziyor. Yüzü. Oy.
Oo.
Çok iyi oldu yanında Rice.
Şansıma bak lan. İki tane.
Bu arada yüzü saçı dışında yüzü Oosterwolde'ye benziyor.
<gasps>
Adeyemi de geldi. Almanya.
Almanya. C M.
C M.
Toni Kroos.
İlkay Gündoğan.
Yok Gündoğan.
Ha.
İlkay. İlkay geliyor.
Oha.
Yanında Fer falan var.
Leroy Fer ikinci kez geldi. Leroy Fer.
Ben açayım ya. İngiltere.
Messi.
D M. Arsenal tabii ki de.
Bukayo Saka.
Saka geliyor.
Çok güzel.
Yanında sonra geliyor.
Bak yine bir tane Bosna Hersek'te gördüm. Kanada.
Kanada Davies.
Davis.
Davies. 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 Ya Davies geliyor.
<laughs> Davis.
Davies.
Hızı doksan bir mi? Daha yüksek olması gerekiyor.
Davies çok iyi.
E, Bonucci.
Yerde. Bastoni.
Pavard.
Bastoni.
Pavard'la Bastoni'yi karıştırıyorum harbiden. Nelson da var.
İkon, bir daha ikon getiriyorum.
İkon geldi.
Leme.
Henry. Henry'yi getiremez.
Henry geliyor.
Henry gelmiyor. Pires.
Pires.
Pires. Novak geldi.
O iki tane Fenerlimiz oldu.
Yıldırım geldi.
Bir kere bayağı bir Fenerbahçeli çıkarttı. Oyuncuyu da
Cahil geldi. Cahil. Cahil.
evet cahil geliyor. Kahil.
seksen bir dribbling. Caner Erkin geldi. Fenerbahçe'de oynadı.
Süper Lig kadrosu kuracağız bu gidişle. Hollanda Van Dijk.
Van Dijk mı geliyor? Hayır.
Hayır, her şey doğru. Takım doğru değil. Botman, Batman.
Basma.
Atiba Hutchinson geldi. Hiç yaşlı değil.
O.
Ben bile daha yaşlıyım.
Sırbistan Tadic.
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 Tadic on fire.
Tadic geliyor. Oo.
Oh, Tadic on fire.
Nunez de var orada. O Emir'in açtıklarından hepsi ikon.
Üçüncü ikonu.
Crespo. Zanetti. Zanetti ver bize. Zanetti ver. Zanetti verdi.
Yanında. Yani.
Oha.
Leme.
Hayatımda ilk defa bu ülkeyi gördüm.
Göster böyle üzerinde şey var. Maç geldi, kötü geldi.
Bizde Matiz.
Ben açıyorum.
England. R B.
Ve Alexander Arnold. Ya, ya bu bu video Alexander Arnold'u çıkarmam gerekiyor ya.
Yeter ya, yeter ya. Her şey. Oo. Evet. Neyse.
Çok istiyorum. Aa, Acı kardeşler.
Navas.
Ne sildim ben Acı'yı?
Sana
Acı Hatay'dadır. Biz de Hataylıyız. C B
Gomez.
Gomez.
Oğlum en yüksek kartımız doksan beş lan, böyle olur mu? Bize yüksek ver.
<laughs> Bir de yüksek verme.
Messi. Messi. Messi.
Yok.
Abi bu adam ne ya?
Ya ben hiç sevmiyorum Silya. Sat sat sat.
Yanında da güzel bir şey gelmemiş. on üç bin.
Oh.
Brezilya Neymar.
Brezilya. C B. Sevilla. Ya Sevilla yeter ya.
Ya T S T S T S. Lan nasıl Carlos?
Carlos.
Konate, Gabriel.
Gabriel Konate yanında güzel geldi.
Üçü de stoper.
Ali açıyor.
Polonya Szymanski. Szczesny geldi.
Şey, güzel bence.
Szymanski verseydin bize.
Şey, güzel ya. İdare eder. Kalecimiz o.
Ne yapıyorsun oğlum? Uruguay Gimenez. Ho, tek attım.
C B gibi.
Oğlum ya. Her şey doğru çıkıyor, bu doğru çıkmıyor.
<laughs> Ses geldi.
Jotes, Rafinha, Benito.
Ya, yanında da bir tane güzel geldi. İdare eder.
Arjantin Messi. Oğlum Julian Alvarez.
Gri yanına göre Correa.
Griezmann, Correa.
Correa, Correa. Atletico'nun dizisi gördü.
Şarkı, şarkı, şarkı.
Ülkeyi görmedi.
Ben de görmedim.
Direkt tahmin yaptım Atletico Madrid'den.
R B.
Berardi.
Aa, bu geçenki videoda gelmişti.
Evet, Berardi. Berardi'yi severim.
Abu Bakar. İlk on bire girer rahat.
Beşiktaşlıları çıkarıyorum. Bir milyonumuz kaldı.
Van Dijk. De Ligt.
Delight.
Oğlum ya Van Dijk gelsin.
Ya Ben Arnold'u istiyorum ya.
Van Dijk gelsin. Alexander Arnold gelsin. Abi de vardı sonra.
Abi.
<laughs> S T Mbappe.
Yeter. Ben Yedder.
Ben Yedder.
Severim ya.
Hatırladın mı?
Evet. Ben Yedder severim.
Gobel Beric.
Oh.
Videoyu kaçta çekmeye başladık oğlum biz? dokuz dakika önce başladık. Kamara.
Arıyordu ben diyor.
Nunez geldi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kadroyu kuracağız ve geleceğiz.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar kadroyu kurduk. Kadroda Berat Ali Yılmaz oldu. on üzerinden puanlayın arkadaşlar bu kadroyu. Görüşürüz.